Arkadaşlar, bugün İzmir'in simgelerinden biri olan Saat Kulesi'nin önündeyiz. Kemeraltı esnafımıza pandemiden nasıl etkilendiler ve gelecek dönemi nasıl görüyorlar? Bu soruları yönelteceğiz. Cevaplar için bizi izlemeye devam edin. Merhaba arkadaşlar, Kemeraltı'nda bir ayakkabıcı esnafımızın yanındayız. Abi, pandemi dönemi sizi nasıl etkiledi?
Yani bütün esnafları e, yani özellikle bizi değil de genel olarak konuşursak e, tabii ki olumlu yönde olmadı bunlar. E, bu yardım söz şeyleri yani bu, çoğu esnafımıza ulaşmıyor zaten bunların hiçbiri. Yani böyle sıkıntı ama gerçekten de şimdi şöyle bir durum var. Kontrollü bir şekilde gidilmiş olsaydı yani bizim esnafımızın e, yardıma çok ihtiyacı olmayacaktı. Yani kontrollü olsaydı bugün e, mekanlar açılsaydı e, devletten böyle bir desteği zaten talep etmeyeceklerdi ama ama gördük ki biz şu gerçeği, e, kontrollü bir şekilde gitmediğinden dolayı e, ve bu sıkıntıların üst üste gelmesi e, esnafımızı zor durumda bıraktı. Yani o bahsedilen bir büyük bir para var ve o bahsedilen o büyük paranın e, böyle kara günler için gerekli olduğu söyleniyor son zamanlarda. E, işte o paranın e, insanlara ulaştırılamaması gibi sıkıntılar bizim insanımızı zor durumda bıraktı. Ama son zamanlarda birazcık da serbest bırakılması, insanların en azından çarşıların hareketli hale gelmesi, küçük de olsa böyle yani küçük de olsa insanlara böyle bir can suyu oldu diyebilirim. Yani söyleyeceklerim bu.
Çok teşekkür ederiz abi. Si Cafe sahibi Sezgin Bey'in yanındayız. Sezgin abi, pandemi süreci sizi nasıl etkiledi?
Pandemi süreci bizi gerçekten çok etkiledi. Sadece bizi değil, çalışanları da, ki bu işte çalışan çok arkadaşım var. Ee, kapatan birçok yer var. Bayağı etkilendik yani. Hani şu an sadece günü kurtarmaya bakıyoruz.
Yardım aldınız mı pandemi döneminde?
Vallahi e, en sonkine başvurduk. Şu an için daha bir gelişme yok.
Peki gelecek dönemi, kademeli normalleşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce size bir katkısı olacak mı?
Vallahi gidişata göre bakılırsa, yani bu bugüne kadar yaşadıklarımıza bakılırsa çok da katkı sağlayacak gibi durmuyor. Yani çünkü olan hep e, küçük esnafı oldu. Hala da olmaya devam ediyor. Şimdi yaz süreci şehir içinde çok fazla insan kalmayacak. Yine biz etkileneceğiz. Çünkü okul dönemi olsun, kış dönemi olsun hepsinde kapalıydık. Hafta sonları yazın özellikle yine kapalıyız. Şimdi çalışan kesim hafta sonu tatil dışarı çıkacak, işte bir nefes almak isteyecek. Oturup bir çay kahve, soğuk bir şeyler iç- içmek isteyecek. O da olmayacak. Şu an pazar günleri kapalı. Yani yine olan bize oluyor. Yani ne olursa olsun. Kademeli de olsa hep bizde yani şu an.
Çok teşekkür ederiz.
Ben
Şirin Baba Çay ve Kahve Evi sahibi Necdet abinin yanındayız. Necdet abi, pandemi süreci seni nasıl etkiledi?
Pandemi süreci bizi çok kötü etkiledi.
En başından Türkiye genelini, hatta dünya genelini etkileyen bu pandemi biz kafe işletmeci olaraktan en büyük sorun ve darbe yaşayanlarıyız. Çünkü ülkemizde bulunan gençliğin tek buluşma noktası, tek dertleşme noktası olan kafelerimizde maalesef kapanmadan dolayı gençlerimizi sosyal medyaya iterekten değişik mecralara çektiler. Aynı zamanda iktidarımızda bulunan yönetimler kafelere gereken ilgiyi göstermediler. İşte mesafe koydular açtıkları dönemlerde. Fakat biz bu mesafeleri uygularken, ateş ölçerlerle kontrol yaparken, H E S kodları sorarlarken, gerekirse dezenfekte olaraktan ilgi alaka gösterirken, mesafeyi korurken bir alışveriş merkezine girdiğinizde, ismini zikretmeyeceğim, büyük A V M'lere dışında bazı gıda sektörü satan yerlerde hiçbir kontrol olmadı. Virüsün yayılmasını biz kafelerde aradılar. Ama insanlar, İzmir'den örnek vereceğim, sahilde dip dibe oturdular. Hiçbir görevli bunu etkilemedi. Aksine kafelere hücum ettiler. Bu da şunu ortaya çıkarttı ki şu anda bizleri yöneten devlet büyüklerimizin yanlış bir politika veyahut da işlerine gelen bir politika. Çünkü kafelerde gençler birbirlerini tanıdılar, dertlerini paylaştılar, sorunlara çözüm aradılar. Fakat istikamet kafeler dışına çıkınca gerektiğini, gerek iktidarı yöneten kişilerin, isim zikretmiyorum çünkü bu kademe kademe değiştiği için istedikleri gibi oldu. Covid on dokuz olduğu için sadece ülkemizde değil, bu sorun her yerde vardı. Ülkemizde bunu çok hissettik. Hissetmemizin nedeni Covid'in halka doğru düzgün anlatılmaması. Aşı dediler, aşının ne olduğu açıklanmadı. Covid dediler, Covid'in ne olduğu doğru düzgün halka algılanamadı. Ama bir baskı sistemiyle bunu yapmaya çalıştılar. Devlet büyükleri bizlere yardımcı oldular. Evet, belli rakamlarda bir ödeme yaptılar. Fakat bu ödemeyi yaparken kontratlara hiç bakmadılar. Büyük şehirler, örnek veriyorum rakamları. Lütfen bunda bir yanlış anlaşılma olmasın. Büyük şehirlerde beş yüz, pardon yedi yüz elli kira verirken küçük şehirlerde beş yüz kira yardımı yaptılar. Ama bir işletme yedi yüz elli kiraya işletme bulmanız şansı yok. E, bin T L kadar bir sosyal yardım parası yaptılar. Artık ne alabileceğini siz düşünün. Bir de bu şahsın ailesi olduğunu düşünün. Evinin kira olduğunu düşünün. Ben mesela evimin kirasını ödeyemedim. Yaklaşık on beş aydır ben kira ödemiyorum. on beş ay yalan olur. on dört, on üç aydır yaklaşık kira ödemiyorum. Sağ olsun mal sahibim idare ediyor ama bu ödemeyeceğim manasına gelmiyor. Sonuçta ödeyeceğim. Şimdi devlet politikasında bir yeri kapatırsanız bunun kapattığınız anda bunun masraflarını karşılamak zorundasınız. Bizlerin evet ticari bir getirisini yapamadık. Ama ticari getiri yapamadığımız gibi bizden de giden oldu. E şimdi olan var, olmayan var. Küçük esnaf özellikle bu konuda yıkıldı. Fakat büyük esnaf yine ayakta kaldı. Çünkü sunduğu krediler hep büyük esnaflara yaradı.
Bu nedenle bu kafe işletmecileri olaraktan söylüyorum. Çünkü diğer işletmeler konusunda fazla bilgim olmadığı için yanlış bir kelime sarf etmeyeyim. Kafeciler kafeciliği yapamadı. Hatta ben şahsım maske sattım. Aldım elime on paket maske, hayatımı devam ettirmek için maske sattım. Burada kokoreç satmaya kalkan, poğaça satmaya kalkan, İzmir'imizin genel simgesi olan boyoz satmaya kalkan arkadaşlarım oldu. Bir esnaf dayanışması yaptık. Olan olmayana verecek dedik ki bu dinimizce de geçerli bir kelime, olan olmayana verecek. Fakat olan bize olmayana vermedi. Biz kendi aramızda dönmeye çalıştık. Şimdi kafemizi açtık. Müşteri bakın arka tarafa kimse yok. Neden? Çünkü insanlar kafeye gelmekten korkuyor. Kafeyi açın dediler, açıyoruz dediler ama kafeye gitmeyin diyorlar. Mekanı açtırıyorlar, gitmeyin kelimeleri kendileri söylüyorlar. Bu yetkililerin bu tavırları da bizi etkiledi. Maddeler maddeler. Tabii hepimiz mesafeye uymak zorundayız. Tabii hijyen zorundayız. Tabii maske takmak zorundayız. Çünkü bu Türkiye'de olan bir şey değil, dünyada olan bir şey. Saygı duyuyoruz. Ama zamanlamaları, timingleri yanlış yaptılar. İşte bizim mesela kapanma saatimiz dokuz. Açma saatimiz sabah yedi. Hangi kapıya sabah yedide geliyorlar abi? Sen bu saati al. Kapı açma saat on ikide. Kapanma saati akşam on ikide. Çünkü bizim iş saatimiz bu saat. Hatta ikide. Fakat yanlış. Sabah yedi dedi, akşam dokuz dedi. E dokuzda da gelmiyorlar çünkü herkesin evi aynı muhitte değil. İzmir için söylüyorum. Adam Bostanlı'da oturuyor, bu kapıyı tercih ediyor. Müşterim var, gelemiyor. Niye? dokuzda buradan çıksa onda evinde olamıyor. Sıkıntı burada.
Konak Mahalle Muhtarımız Tamer Bey'in yanındayız. Kendisi Kemeraltı Çarşısı'nda berber dükkanı işletiyor. Aynı zamanda Tarihi Kemeraltı Esnaflar Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Evet Tamer Bey, pandemi döneminden nasıl etkilendiniz?
Öncelikle merhaba. Dünyayı nasıl etkilediyse bizi de bir o kadar etkiledi. Ekonomik olarak hem manevi olarak psikolojimiz de artık tam anlamıyla bitiyor mu bitmiyor mu, nasıl olacak bu süreçte, o da etkilenmiş durumda yani. İnşallah bu aşılama süreci de hemen bir hız kazanır. Toplum olarak bu işin içinden kurtuluruz. Niyetimiz, isteğimiz, talebimiz öncelikle sağlık tabii ki. Temennimiz o. E, mesleki olarak zaten ilk e, kapanma sürecinin başladığında ilk grup içindeydik. Biz de ilk üç aylık bir kapanma sürecimiz var. Daha sonraki işte bu kapanmalar, aşılımlar, hafta sonu yasakları derken toplam bu altı ayı bulan bir işsizlik e, pozisyonu maddi olarak büyük bir yük külfet altına bizi soktu tabii ki. Ama yine de bir şekilde şu anda hani çalışıyoruz ama Eski halde değiliz. Onu bir eleştirelim. Çünkü insanların artık bir değişik alışkanlıkları doğdu. Yemek yemek, bir tıraş olmak, evde bile insanlar artık kendi saçını kesebilecek vaziyete geldiler yani. Bu alışkanlıklar nasıl tekrar e, yerli yerine gelecek onları da e, bilemiyorum. İnşallah çok çabuk zamanda olur. E, neden? Zor bir durumdayız. Ben mesleki olarak şu anda çalışıyorum. Kimisi aylardır o lokanta, kafe e, işletmecileri var. Onlar çok daha zor duruma düştüler. Hatta hani artık batma derecesine kapatanlar çok var. Bazı devletimizin yardımları var. Biz e, mesleki olarak ben bunlardan faydalandım. E, faydalanamayan çok da e, arkadaşımız, dostumuz var. Bana verdiği destekler bizi bir nebze olsun yerinden tutuyor ama hiçbir şekilde kimseye faydası olmayacak şekilde de rakamlarıyla alakalı sıkıntılar var. Mesela insan şimdi adam başvuruyor, çıkıyor, çıkmıyor, çıkıyor işte bin liralık, üç bin liralık böyle yardımlar da on bin liralık kirası olan bir yere pek bir işte yani faydası olmuyor. Keşke olsa imkanlar, devletimizin e, sahiplenme içgüdüsünü daha çok yaşayacak pozisyonda yardımlar olsa da e, herkes bunun bir hazını yaşasa istiyorum yani. Bunun ekonomik şartları esnafta büyük yaralar açtı. Bence tali, telafisi yok yani şu anda. Bu dönem gelinlikçisi olsun, kafecisi, lokantacısı, e, bu gruplar tamamıyla çıkmazın içinde. Hatta duyuyoruz yani e, konuşulanlar hepimiz iç içeyiz. Bu dönemi aşamadan kapatacak çok insan var. Onu biliyoruz yani. A, aşamayacakları durumlarda olduklarını kendisi kendileri hep iletiyor. Ben de öyle bir noktadayım ki her isteğe bir yanıt vermek zorundayım. Bunu da nasıl yapacağım? Sizin aracınızla yapacağım. Benim mülki amirlerim kimse onlara ileteceğim. Bu ilettiklerimden neler doğacaksa onlar da bize ona o derecede e, yardımlarını eksik etmeyecekler. Etmemeleri de lazım. Yani biz bunu mesela belediyelerimiz yönünden alıyoruz. E, olabildiği kadar. Onların çünkü elindeki imkanlar neyse onlar. E, devletimizin de verdikleri var. Bunları hiçbir zaman inkar edecek durumda değiliz. E, ama benim diyelim mesela bir esnaf kefaletten çektiğim bir kredim var. Bunu kullanıyorum. Bununla ilgili devletin imkanları öteleme, durdurma gibi imkanlar oldu. Faydalandım. Ama bir karşımdaki vatandaşın özel bir bankadan çektiği kredi var. O özel bankanın hiçbir şekilde ona e, bir yardım yok. Yani onlar elini taşların altına hiçbir zaman koymuyorlar. Sürekli nasıl daha çok kazanırız derdinde.
Bizim bu konuda devletimizin en büyük bize desteği bu özel bankalara bir şekilde elini taşın altına koyacak şekilde yaptırım yapması gerekiyor. Ee, o da nedir? Aynı yaptıkları kendi e, yardımları özel bankalarında kesinlikle e, yapmasını istiyoruz. Çünkü insanlar zor durumda. Bu sicil affı olsun, e, ondan sonra vergiler, sigortalar, hepsinin bir şekilde durdurulması lazım bana göre. Alınmaması lazım. Yani imkanları ne kadar zorlarsa devletimiz bizim açımızdan, esnaf açısından çok daha iyi olacak ve sahiplenildiğini hissedecek. Bizim de o herkesin de ona göre e, devlete bağlılığı yükselecek. Ben buna inanıyorum. Yani bunları daha iyi noktalarda daha iyi analiz edilip en uca ulaşılacak şekilde çalışmalar yapılması lazım. Ben benim isteğim, talebim de bu. Neden? Hepimiz aynı yerde yaşıyoruz. Aynı e, sokaklarda dolaşıyoruz. Hepimiz evimize götürdüğümüz bir lokma ekmek. Küçük esnaf olarak tabii bu daha çok söylemlerim. Yaşamamız için bize kan lazım, can lazım, destek lazım, sahiplenmek, sahiplenilmek gerekiyor. Ben mesela bir durum yaşadım şahsım adına. Ee, bankaya kredi taksitimi ödemeye gittim. Önümdeki bir vatandaş benden önce vezneye ulaştı. Cebinden bir beş yüz lira bir para çıkardı. Ee, Bağkur'unu yatırmak istiyor. Veznedeki arkadaşlar e, söyledi, hangisinden düşeyim? Yani adamın şu andaki sigorta primi aylık ödenmiş olası var. Bir tanesini yapılandırmış. Bir tane de işte şu anki ötelemelerden olmuş. Üç tane şey var, nüans var. Adamcağız ne desin? Hangisinden düşersen düş dedi. Ben de sadece hastaneye gideyim. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Bunların ötelemelerle falan da artık e, sonu gelecek gibi değil. Durması lazım. Nasıl hayat durdu? Bu ödemelerin de bir şekilde durması lazım. Durmaz, e, durmadığı için de zaten bu sanmaları işte bu yüzden çok e, artmış durumda. E, hayat durdu. Ödemelerimizin de durması bana göre şart ve elzem ki yaşayabilelim, ayakta kalalım. E, bunlara da devletimizin gücü olduğuna inanıyoruz. Yani dokunulursa olur. Sahiplenilmek istiyoruz. Herkese de teşekkür ediyoruz bu konuda. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için çanı açmayı unutmayın.